MasterChef'te Adana kebap oyununu kazanarak mavi takım kaptanı olan isim kim oldu? Yaşanan büyük kavga. MasterChef'te ortalık bayağı bir karıştı. Sezer ve Barış'ın ettiği o kavga bugün de devam etti. Bakın MasterChef'te mavi takımda hangi isim kaptan oldu ve kırmızı takım kaptanı olarak kimi seçti? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te erkekler ve kadınlar kendilerine ayrılmış evlerde yaşıyorlar. Hem dışarıya bilgi sızmaması için hem de stüdyoya gelip giderken kolaylık olması adına hem de hiçbir yarışmacının dışarıdan özel direktifler almaması için böyle bir şey yapılıyor. Ve bu da tabi zaman zaman kavgaya ve her şeyin gerilmesine sebep olabiliyor. Çünkü daha bir ay önce hiç tanımadığınız bir adamla aynı yatağı, aynı yeri paylaşmak zorundasınız. Bu yüzden tartışmalar yaşanmasına alışkındık. Fakat Sezer ve Barış neredeyse temaslı bir kavgaya girecekti. Arkadaşım sence bu kavgada Barış mı yoksa Sezer mi haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Olay bulaşıktan çıkıyor. Barış bulaşıkları en iyi şekilde yıkamaya çalışıyor. Sezer de onları bir daha yıkacaksın. Bu ne böyle? Tarzında bir tepki gösterince Barış da benim elimden gelen bu. Eğer beğenmiyorsan yaptığım işi sen de yapabilirsin dediği zaman Sezer hemen hiddetlenip kavga çıkartmaya başladı. Barış da çok net bir şekilde yanına 3-4 tane kadını alıp yukarıda ortalığı karıştırmaya, milletin kuyusunu kazmaya benzemez bu deyince kavga daha da hiddetlendi. Arkadaşım sence bu kavgada hangisi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanı olan ismi öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.